Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tebliğime başlamadan önce ben tebliğde adı geçen yazma halde bulunan Cemiyet-i Fıkıh Nizamnamesi'ni gün yüzüne çıkararak fıkıh tarihine önemli bir belgeyi kazandıran saygıdeğer İhsan Fazlıoğlu'na ve bunu çalışmam için bana veren değerli hocam Murtaza Becer'e teşekkürlerimi sunuyorum. Mevcut fıkıh birikiminden asrın ihtiyaçlarına uygun hükümlerin elde edilip edilmeyeceği meselesi, bunun mümkün olması halinde bu kanunlaştırmanın kim tarafından ve hangi yöntemle yapılacağı da ve hangi yöntemle yapılacağı Tanzimat sonrasında İslam hukuku, hukuku, İslam hukuku ile ilgilenenlerin ele aldıkları en önemli sorundur. on dokuzuncu asrın ortalarında bu hususla ilgili üç tane temel görüşe rastlıyoruz. Bunlardan birincisi, mevcut fıkhi hükümlere dayanarak herhangi bir kanun yapmamıza gerek yok. Batı kanunlar, Batı e, Fransız kanunnamelerini almamız yeterli diyen e, o dönemin bürokrat, bürokratları. E, ikinci görüş Ahmet Cevdet Paşa gibi bazı kimselere ait. Bunlar da mevcut fıkhi hükümlere dayanarak asrın ihtiyaçlarını karşılamaya yeterli bir e, kanun hazırlanabileceğini söylüyorlar. E, üçüncü görüşte, görüşte o zamanın ulemasına ait. Onlar e, fıkhi hükümlere dayanarak kanun yapmanın gereksiz olduğunu düşünüyorlar. Eğer illa yapılacaksa bunun kendi nezle, kendi nezaretlerinde yapılması gerektiğini söylüyorlar. Şimdiye kadar yapılan araştırmalarda medeni hukuk alanının kanunlaştırılmasında yukarıda zikrettiğimiz üç görüşün olduğu dile getirilmekteydi. Bununla birlikte o dönemde şu ana kadar kaynaklarda yer almayan tartışmanın bir tarafının daha mevcut olduğunu Cemiyet-i Fıkhiye Nizamnamesi adındaki bu metinden öğreniyoruz. bin sekiz yüz yetmiş tarihinde yazılan bu metin, hukuk alanında yaşanacak bu dönüşümü fıkhın içerisinde tutma eğilimi göstermiş. Ancak bu kanunlaştırmanın telfik yöntemiyle yapılması gerektiğini savunarak farklı bir metot önermiştir. Ee, nizamname ile ilgili herhangi bir bilgi vermeden önce e, nizamname ile bağlı olduğu için Mecelle'nin hikayesine kısaca temas etmek istiyorum. Medeni hukuk alanında kanun ihtiyacının gittikçe artması sebebiyle bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Divan-ı Ahkam-ı Adliye Nazırı Ahmet Cevdet Paşa'nın başkanı olduğu Mecelle Cemiyeti kurulmuştur. Mecelle hazırlanırken mezhepler arasında bir tercihte bulunulmamıştır. Sadece Hanefi mezhebinin görüşleri alınmıştır. Sırasıyla Kitab-ül Buyu, İcare ve Kefale yürürlüğe girmiş. Ardından Mecelle'nin dördüncü kitabı olan Havale on sekiz Nisan bin sekiz yüz yetmiş tarihinde sadarete sunulmuştur. Kitab-ül Havale'de İmam Züfer'in müftabih olmayan görüşünün alınması sebebiyle bu e, Kitab-ül Havale çok e, tartışmalara sebep olmuştur. Öyle ki Ahmet Cevdet Paşa bu olayın ardından yaklaşık sekiz gün sonra yirmi altı Nisan bin sekiz yüz yetmiş tarihinde Mecelle Cemiyeti Başkanlığından ve Divan-ı Ahkam-ı Adliye Nazırlığı görevlerinden azledilmiştir. Bununla da kalmayıp Mecelle Cemiyeti e, Adalet e, vekaletinden alınarak fetvahaneye nakledilmiştir. Yani bundan sonra Mecelle'yi yapma görevi fetvahaneye verilmiştir. E, Bu e, yirmi altı Nisan bin sekiz yüz yetmiş tarihinde Ahmet e, Cevdet Paşa ayrıldıktan beş ay sonra Eylül bin sekiz yüz yetmiş tarihinde, elimizdeki e, nizamname Eylül bin sekiz yüz yetmiş tarihinde yazılmıştır. E, bu nizamnamede e, Mecelle Cemiyeti üyeleri arasındaki rekabet ve çekişmeler yüzünden Mecelle projesinin akim kalacağı iddiasıyla kendilerini Mecelle Cemiyeti'ne alternatif olarak konumlandırıp telfik yöntemiyle kanun hazırlamayı teklif etmektedir bu Cemiyeti Fıkhiye. Ahmet Cevdet Paşa'nın e, görevden alındığı tarihten nizamnamenin yazıldığı sürece kadar olan beş aylık süre içerisinde e, o, an, o zaman Bab-ı Fetva'da bulunan Mecelle Cemiyeti herhangi bir çalışma yapmamıştır. Sadece İmam Züfer'in o alınan görüşünün uygun olup olmadığı ile ilgili tartışmalar yapılmıştır. Hararetli tartışmalar yapılmıştır bununla ilgili. Ve bu e, Fıkıh Cemiyeti, az evvel bahsettiğim Fıkıh Cemiyeti kurulduktan bir ay sonra Ekim bin sekiz yüz yetmiş yılında Bab-ı Fetva'ya bağlı olan Mecelle Cemiyeti e, bu e, şeyin kalmasına karar vermiştir. İmam Züfer'in görüşünün İmam Züfer'in görüşünün kalmasına karar vermiştir ve bununla ilgili mazbatasını sunmuştur. E, bunu şundan dolayı anlattım. Ahmet Cevdet Paşa azlediliyor. Ahmet Cevdet Paşa azledildikten sonra altı ay boyunca Mecelle Cemiyeti, Bab-ı Fetva'da bulunan Mecelle Cemiyeti herhangi bir kitap tedvinine girişmiyor. Herhangi bir kitap tedvinine girişmediği gibi de bu İmam Züfer'in alınan kavli uygun mudur değil midir bunun tartışmasını yapıyor ve en sonunda da bunun uygun olduğuna karar veriyor. Bu e, yaşanan bu şeyi gören, yani artık e, Mecelle bu Fıkıh Cemiyeti'ni kimlerin kurduğunu bilmiyoruz. Bu nizamnamenin kim tarafından hazırlandığını bilmiyoruz ancak onlar bu içeride yaşanan tartışmaları görüyorlar ve bu cemiyetin herhangi bir şey yapamayacağının farkına varıyorlar. Bu Mecelle Cemiyeti'nin bir şey yapamayacağından yola çıkarak e, bir e, cemiyet kuruyorlar. Adına Fıkıh Cemiyeti adı veriyorlar ve bir e, kanunlaştırma yapılacaksa bu kanunlaştırmanın telfik yöntemiyle yapılabileceğini iddia ediyorlar. E, bu arka planı verdikten sonra şimdi nizamnamenin içeriğine geçebilirim. E, bu e, nizamnamenin öncesinde e, bu cemiyetin niye kurulduğunu anlatan bir metin var. Nizamname yaklaşık yedi varaktan oluşuyor. E, şunu da e, atladım, şunu da söylemem gerekiyor sanırım. Bu e, fıkıh cemiyeti herhangi bir şekilde resmiyet kazanmıyor. Yani herhangi bir şekilde yürürlüğe girmiyor. Çünkü kaynaklarda bununla ilgili hiçbir bilgi yok. E, bir cemiyet kuruyorlar, bir nizamname hazırlıyorlar. İşte kanun yaparsak şu şekilde yapacağız diyorlar. Ancak nedenini bilmediğimiz sebeplerden dolayı e, şey olmuyor, yürürlüğe yani uygulamaya geçemiyorlar.
E, bu metinin e, giriş kısmında Osmanlı'nın iç ve dış işlerinde tanzim ve ıslahın gerekli olduğunu ifade ederek başlanmaktadır metne. E, metnin devamında dünyada mevcut olan muhtelif kanunlar içerisinde en kapsamlısı ve asra uygun olan ilahi kanun dururken ecnebi kanunların alınması fikri eleştirilmektedir. E, bunun caiz görülmesinin nedeni olarak halkın taassubu müfrita yani aşırı taassup ashabı ve ademi mübalat yani umursamamazlık olmak üzere iki gruba ayrılması gösterilmiştir. <laughs> Burada aşırı taassup ve ilgisizlik, umursamazlık suçlamalarıyla dini meselelere olan yaklaşımları kastedilmektedir. Yani taraflardan biri kanunlaştırma meselesinde yani şer'i ahkama yaklaşırken çok mutaassıp davranarak fıkhi hükümlerin kanunlaştırılmasına gerek olmadığını söylüyor. Diğer taraf, diğer tarafsa fıkhi hükümleri görmezden gelerek bunları bunlardan e, asrın ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir kanun yapmamız mümkün değil. Biz batılı kanunları alalım diyorlar. Metinde e, taassub ve müfrite ashabı ile o dönemin uleması kastedilmektedir. Metinde bu İslam devletinin vaktinde ulema sebebiyle bu denli güçlü olduğu dile getirilmekte. Ancak günümüzdeki ulema mutaassıp olma, bütüncül bakamama, dünyanın halinden haberdar olmama, muhaliflerini ikna etmek için herhangi bir çaba harcamama, yani bu kanunlaştırmayla ilgili olarak muhaliflerini ikna etmek için herhangi bir çaba harcamama ve tembel olma gibi vasıflarla eleştirilmektedir. Zaten metnin yazıldığı dönemde ulemaya yönelik çok ciddi eleştirileri görüyoruz. Metnin yazıldığı dönemde yani bin sekiz yüz yetmişli yıllarda e, Tanzimat sonrasında olabildiğince güçlenen bürokrasi sebebiyle ulema çok ciddi derecede güç kaybetmişti. Bundan dolayı çokça eleştiri almaktaydı. Hatta yine aynı dönemde kendisi de ulema sınıfından olan Ali Suavi, Ulemanın Ölümü, Mevtül Ulema başlıklı bir kaleme almıştır ve bu makalesinde ulemayı eleştirmiştir. İkinci grubu temsil edenlerse dünyanın değiştiğini, mevcut ahkam-ı şer'iyenin şimdiki asır için uygun olmadığını, geniş bir kanuna ihtiyacımız olduğunu söylemektedirler. Halbuki ilahi kanun her devir ve her asır için uygundur. Eğer bu bunu iddia edenler ilahi kanunun her devir ve her, her asır için uygun olduğunu bilselerdi bunu zaten iddia etmezlerdi. Bunların ahkam ilmini bilmediklerini ifade etmekte metin. Ee, bu iki sınıfın birbirleriyle devamlı çekişme halinde bulunmasının e, terakkiye mani olduğu dile getirilmekte metinde.
Bu iki sınıftan başka üçüncü bir sınıfın daha mevcut olduğu dile getirilmekte. Bu üçüncü sınıf meslek-i mutedile ashabı olarak isimlendirilmiş. Bu grup vela ratbin vela yabisin illa fi kitabin mübin ayeti gereğince Kitabullah'ta her şeyin mevcut olduğundan hareketle Fransız kodu alınmadan da hale ve ilca eden zarurete göre bir kanun yapılabileceği fikrindedir. Yapılacak olan bu kanun e, terki taassup ve mükabere ederek daire-i dini İslam dahilinde kâfe-i e'imme-i mezahibi ehli sünnetin akvalinden ahz ile vakit ve hale ve ilca eden zarurete göre ebvab ve fusulü havi bir kanun olacaktır. Görüldüğü üzere bu kanun yapılırken diğer mezheplerin görüşlerinden de istifade edileceği belirtilmiştir. Yapılacak olan kanun İslam dairesinde olacaktır ve ehl-i sünnet mezheplerinin tamamının görüşlerinden vakit ve hale uygun olan bir kanun olacaktır. Metin de bu bağlamda Mecellede olduğu gibi Şafii mezhebine ait bir görüş bizim mezhebimizin hilafınadır. Züfer'in görüşü müftabih değildir diyerek ecnebi kanunlara halka mecbur edenler eleştirilmektedir. Görüldüğü üzere metinde telfik, batı kaynaklı kanunlaştırma çalışmalarına karşı alternatif olarak sunulmakta ve telfik ile modern dünyanın ihtiyaçlarına uygun çözümler bulunabileceği dile getirilmektedir. Bu nizamname on dokuzuncu yüzyıl Türk İslam düşüncesinde, Türk düşüncesinde telfikin kullanıldığı ilk metin sanıyorum. <laughs> Metinde şöyle bir pasaj geçiyor. Burada e, taklidi ele al, taklitten bahsettiği için onu e, alıntılamak istiyorum. Eğimme-i dinden bir müçtehidin kitap ve sünnetten istinbat ederek tamamıyla vakit ve hale ve muktezai asır ve zamana uygun olan ve herhangi bir kanuna muhtaç etmeyen bir kavli meşruya, zayıf, müftabih değil, mezhebimizin hilafıdır demek ne demektir? Halbuki ehli sünnet mezheplerinin tamamı hak mezheplerdir. Onlardan birini taklit eden İslam dininin dışında kalmaz. Metinde taklit olumlu bir manada kullanmaktadır, kullanılmaktadır. Halbuki modern İslam düşüncesinde İslam dünyasının gerilemesinin sorumlusu olarak taklit gösterilmiş, gelenek, otorite, durgunluk ve taassup gibi kavramlarla yakın anlamlı olarak kullanılmıştır. Bu metinde ise böyle olumsuz bir bağlamda kullanılmamış olup bilakis hak olan ehl-i sünnet mezheplerinin taklit edilmesinin İslam dairesi içerisinde kalınacağı anlamına geldiği söylenmiştir. Cemiyet, telfik neden caiz olmaz? Telfik caiz olmaz da koda ittiba caiz olur mu diyerek telfikin caiz olmayışını sorgulamaktadır. Telfiki caiz görmeyenler dönemin sıkıntılarından bir haber olarak nitelendirilmiştir.
Halbuki bu zamanda evrak-ı havadis vasıtasıyla dünyanın halinden herkesin haberdar olması mümkünken bunların haberdar olmaması gazete okumamalarından mı kaynaklanmaktadır diye sorulmaktadır. Eğer bu kişiler gazete okumayı lüzumsuz addettiklerinden dolayı okumuyorlarsa devlet işlerine müdahale etmemeleri gerektiği ifade edilmiştir. Bu kişilerin telfikin caiz olmasına itiraz edeceklerine bu duruma bir çare bulmalarının daha iyi olacağı belirtilmiştir. <coughs> Bu İslam devletinin ıslah-ı ahvalinin zaruret-i müciyesinin ne olduğunu soranlara bu gayet bedihidir. Bedihi olan bir şey için delil istenmez diyerek cevap verilmiştir. Metinde ecnebilerin müdahalesi olmasaydı dahi muamelat-ı dahiliyemizde ıslahata muhtaç olduğumuz dile getirilmiştir. Yani kendi içimizden kaynaklanan bir takım sebeplerden dolayı biz zaten bu ıslahı yapmak zorundaydık. Ecnebilerin müdahalesi olmasaydı biz bunları yapma, yapmak zorundaydık denilmektedir. Metinde şöyle bir ibare geçmektedir. Asrımızdakiler müftabih görüşün ne olduğunu bilmiyorlar mı? Vakti zamanında büyük ulemamız kulların maslahatını gözetmek için vakit ve hale evfak ve halka erfak olan görüşlerle amel etmişler ve hüküm vermişlerdir. Ve onu diğer kavillere tercih etmişlerdir. Müftabih bu demektir. Şu anda tercihin olmaması ne demek? Allah zamanımızın ulemasından idraki kaldırmış mıdır? Denilerek müftabih kavramı ile tercih kavramı da sorgulanmaktadır. Tercihin belli bir döneme hasredilmesi eleştirilmiş ve önceki ulemanın tercih yaptığı gibi mevcut ulemanın da kulların maslahatını gözetmek için tercih yapabilecekleri dile getirilmiştir. Metinde cemiyetin kuruluş amacı ve düşünceleri yukarıda ele alındığı şekilde beyan edildikten sonra cemiyetin teşkilatlanması hakkında bilgi verilmiştir. Usul ve furuyu bilen, ahval-i asra vakıf, dört mezhepteki ikişer kişiden mürekkep, Darül Hilafetil Aliye'de bir fıkıh cemiyeti tertip edilecektir. Her mezhebin gerekli fıkıh kitapları mevcut olacaktır. Türkçe ve Arapça yazabilen ve tercüme edebilen, lazım olacağı kadar katip ve faziletli bir kişi başkan olarak belirlenecektir. Sonrasında zaruret-i mülciye meselesi ele alınacaktır. Burada zaruret-i mülciye meselesi derken neden telfik yöntemini belirli, neden telfik yöntemiyle kanun yapıyoruz? Yani bununla ilgili olarak zaruret meselesinin ele alınacağından bahsediyor. Bu bağlamda zaruretin tasnifine ve esbab-ı mucibesine yer verilecektir. Ve daha sonra bir daha bu esbab-ı mucibeye yer verilmeyecektir denilmektedir.
Burada bu zaruretin şu olduğu belirtilmektedir. Yani batılı kanunların alınmaması için biz telfik yöntemini kullanmak zorundayız. Fıkıh içerisinde kalarak bir şey yapmak istiyorsak telfik yöntemini kullanmalıyız denilmektedir. Akabinde çeşitli fıkıh kitaplarından mesele istinbatına başlanacak ve ihtilaflı meselelerde gerekmesi halinde ulemanın icması ve görüş birliğiyle zayıf bir kavil, Emirül Mümininin emir ve iradesi ile takviye edilerek kanunun ilgili babına ve faslına derc edilecektir. Böyle yapıldığı zaman ahkam-ı şer'iyenin her zamana uygun olmadığı ve ahkam-ı şer'iyenin sınırlı olduğunu söyleyenlere de bir cevap verilmiş olunacaktır denilmektedir. Cemiyet, nizamnameye geçmeden önce istitrat başlığı altında Bab-ı Fetva'ya bağlı Mecelle Cemiyeti'ni eleştirmektedir. Burada Mecelle Cemiyeti'nin bir araya geldikleri zaman sadece tartıştıklarını, birbirleriyle birbirlerine kibir yaptıklarını ve bu gerekçeyle mecelleyi yapamayacaklarını dile getirilmektedir. Yapsalar dahi yapılan mecelle batılı kanunların alınması zaruretini def etmeyecektir. Bunu söylemektedirler. Ee, bu Mecelle Cemiyeti ile ilgili eleştirilerinden sonra nizamnameye geçiyorlar. Hocam vaktim var mı yoksa geçebilirim. Ee, bu nizamnamede cemiyetin teş-, e, şeyinden, teşkilatlanmasından bahsediyor. İşte kaç üye olacak, e, kaç tane, e, başkan bulunacak, sonra bunlar çalışmalarını nerede yapacaklar falan gibi. Bu kısmı atlıyorum. Nizamnamenin kim tarafından hazırlanmış olabileceğine dair, e, kendi görüşümü, e, ifade etmek istiyorum. Metinde cemiyetin kimlerden oluştuğuna dair herhangi bir bilgi yer almamakta. Cemiyetin kimler tarafından oluşturulduğu hakkında bilgi vermek için öncelikle dönemin ana aktörlerine bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. O dönemin ana aktörlerini üç gruba ayırabiliriz. Birincisi bürokratlar, ikincisi ulema sınıfı, üçüncüsü de o zaman da yeni ortaya çıkmış olan elitler ki, e, o dönemde, e, elit olan kesim çoğunlukla, e, yeni Osmanlılara mensup olan kişilerdi. Bürok, yani şimdiye kadar yaptığım çalışmalarda bürokratların, yani o dönemde bürokrat derken aslında bin sekiz yüz yetmiş yılında bürokrat derken Ali Paşa ve Fuat Paşa'dan bahsediyoruz. Ali ve Paşa ve Fuat Paşa her ikisi de zaten batılı kanunnamelerin alınmasını isteyen insanlardı. Fransız kanunun alınmasını isteyen insanlardı. Bundan dolayı bürokratların bu metni yazmış olma imkanı yok. Ee, o dönemin aydınları bu metni yazmış olabilir mi? Ee, bununla ilgili olarak o dönemde yazılmış, e, gazetelere baktığım zaman, e, Çoğunlukla bunlar Namık Kemal'in makaleleriydi. Ee, Namık Kemal bu fıkıh meselesine çokluk, çoklukla değiniyor makalelerinde. Namık Kemal ahkam-ı şer'iyenin yeterli olacağını ve ilave bir herhangi bir şey yapmaya gerek olmadığını savunuyor. Bundan dolayı o dönemin elitlerinin de yazmamış olma ihtimalleri var. Metinde o dönemin, yani Ahmet Cevdet Paşa'nın azledildikten sonraki Mecelle Cemiyeti'ne çok yoğun eleştiriler yapıldığını söylemiştim. O dönemdeki cemiyetin içeriden bize haberler veriyor. Ee, bu bilgi bana e, bu e, cemiyetin ya Ahmet Cevdet Paşa dönemindeki ya da sonraki dönemdeki Mecelle Cemiyeti'ndeki bulunan kişiler ya da onların yakınları tarafından olan e, ulemanın, ulema tarafından yazılmış olduğu izlenimi veriyor. <coughs> Ee, son olarak şuna değinmek istiyorum. Metinde zaruret, ıslahat, terakki, taklit, telfik, tercih, İslam devleti gibi on dokuzuncu yüzyıl İslam düşüncesinin önemli anahtar kavramlarının geçtiği dikkat çekmektedir. Ee, ancak az evvel belirttiğim bir şeyi burada tekrardan hatırlatmakta fayda olacağı kanaatindeyim. Ee, burada taklit ve telfik gibi kavramlar e, olumsuz manada değil de, yani mezhepleri eleştiren olumsuz bir bağlamda değil de daha ziyade olumlu bağlamda kullanmaktalar. Sözlerimi burada bitiriyorum. Ee, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Öncelikle bütün konuşmacılara teşekkür ediyorum. Ee, ilk sorum Sümeyye'ye. Ee, Havale, Kitab-ül Havale'nin yazılmasında İmam-ı Züfer'in görüşüne e, ne esas alındığı için e, rafa kaldırıldı e, Mecelle Cemiyeti. Bu Züfer'in görüşü neydi? Onu bizimle paylaşabilir misiniz? Biri o, bir diğeri e, Mecelle Cemiyeti ve Fıkıh Cemiyeti. Bu önceki cemiyette çalışanlardan acaba herhangi bir kişi ikinci cemiyette de görev aldı mı? Her ne kadar siz Fıkıh Cemiyeti'nde kimlerin çalıştığına dair elimizde liste yok dediniz ama e, bir tahmin de olsa böyle bir şey var mı? Onunla bağlantılı olarak da bir şey daha e, merak ediyorum. Mecelle Tadil Komisyonu e, bu söylediğimiz iki cemiyetle irtibatı nedir? E, muhtemelen sonraki tarihlerde falan olacak. Fıkıh Cemiyeti'nin bir türevi midir? Mantık olarak, mantalite olarak ondan sonra Fıkıh Cemiyeti'nin bir türevi izlenimini veriyor. Çünkü o Tadil Komisyonu'nda çalışma esasları belirlenirken Yaklaşım itibariyle, zihniyet itibariyle aynı zihniyeti paylaştıklarını görüyoruz. Ee, ona dair bu ara bağlantılarla ilgili ufak bir açıklama yaparsanız memnun olurum. Bir diğeri de Özgür'e e, ben soracağım. <laughs> Reşit Rıza'nın dini, dini ahkam, işte e, e, dünyevi ahkam şeklindeki ayrımı kök, köken itibariyle arkeolojisi yapıldığında acaba bizim geleneğimizdeki tevkifi hükümler ve makul, makulül mana dediğimiz türden hükümlerle bir irtibatı yok mu? Çünkü özellikle kıyas bahsinde bir hüküm talil edilemiyorsa zaten kıyasa konu olamaz. Taabüdi kabul ediliyor. Hatta mesela Zencani'nin e, Tahricül Furu alel Usul adlı eserinde e, temas ettiği fasılların bir tanesinde Şafii ile Hanefi mezhebi arasında esasa ilişkin bir ayrım yaparken karakteristik olarak Hanefi mezhebinin e, yani talililiği esas aldığını, makulül mana'yı eksene aldığını, Hanefi Şafiiliğin de daha çok taabüdiliği ve tevkifiliği esas aldığına dair bir tespitleri var. Yani dolayısıyla Reşit Rıza'nın oradaki o ayrımında acaba bu söylediğimiz bizim kadim geleneğimizdeki e, kökleri var mı yok mu? E, bunu da doğrusu merak ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ee, hocam birinci sorunuzda Züfer'in hangi görüşü alınmış şu an onu hatırlayamıyorum. Ama belki Abdüselam hocamız cevap verebilir mi? <laughs> Bilmiyorum. İkinci sorunuzda da şey, e, Mecelle Tadil Komisyonu'nun mazbatalarına bakmak gerektiğini düşünüyorum. Mecelle Tadil Komisyonu mazbatalarında acaba farklı, farklı mezheplerden görüş almayı nasıl gerekçelendirdi? Yani hani o ikisini mukayese etmem lazım. Bunu not edeyim hocam. İnşallah ona daha ileride bakarım. Çünkü bu henüz bitmiş bir çalışma değil benim çalışmam. Ee, üçüncü sorunuza gelirsek de hocam, aslına bakarsanız e, iki tane e, mecelle cemiyeti olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi Ahmet Cevdet Paşa'nın azlinden önceki mecelle cemiyeti. İkincisi Ahmet Cevdet Paşa azledildikten sonra Fetvahane'de olan mecelle cemiyeti. E, Ahmet Cevdet Paşa'nın mecelle cemiyeti ile sonraki mecelle cemiyeti e, birbirinden e, farklı. E, şöyle farklı. E, Ahmet Cevdet Paşa'nın e, şey Ebu'l-Ula Mardin kitabında Ahmet Cevdet Paşa'nın cemiyetini anlatırken e, cemiyetteki kişilerin e, fıkhı çok iyi bilmedikleri ama e, hukuk tekniğine sahip kimseler olduklarını söylüyor. Bu sonra fetvahaneye bağlı olan e, mecelle cemiyetinde ise şunu görüyoruz. Oradaki kişiler evet e, medresede yetişmiş, fıkhı bilen kişiler, ancak Ee, bu e, şey e, Ebu'l-Ula Mardin yine kitabında bu sonraki cemiyetin yazdığı Kitab-ı Rehin e, kitabını e, incelerken orada bayağı e, bu cemiyetin eksikliklerini şey yapıyor, e, gündeme getiriyor. Bunlardan bir tanesinde mesela şunu söylüyordu. Yani cemiyettekilerin Türkçeyi bildiklerinden bile emin değilim. Yani kullanımları o kadar kötü ki Türkçeyi. Bunların Türkçeyi bildiklerinden bile emin değilim diyor. Onları bayağı eleştiriyordu. Fıkıh cemiyetini burada nereye koyabiliriz? Ben Fıkıh Cemiyeti'nin e, bu Ahmet Cevdet Paşa'nın e, başkanlığını yaptığı ama ilk dönem başkanlığını yaptığı, daha sonra iki sene sonra Ahmet Cevdet Paşa tekrar aynı göreve getiriliyor ama e, Ebu'l-Ula Mardin orada şunu söylüyor: Ahmet Cevdet Paşa artık değişmişti. Artık e, olabildiğince yani nasıl yapılması gerekiyorsa öyle yapalım moduna girmişti diyor. Onun için Ahmet Cevdet Paşa'nın ilk başkanlığını yaptığı dönemdeki Mecelle Cemiyeti'yle aynı zihniyete sahip olduğunu e, ve hatta ondan bir adım daha ileri giderek yani bütün fıkıhtan faydalanmak gerektiği görüşünde olduğunu düşünüyorum. Yani onun için ilk cemiyeti, yani Ahmet Cevdet Paşa'nın ilk cemiyetine benzetiyorum hocam.
Teşekkür ederiz Sümeyye Hanım.
Ben teşekkür ederim hocam katkınız.